Canını mı alacaksınız? Şayet kararınız bu olursa evvela benim canımı alın. Beni bu acıyla baş başa bırakmayın.
Hünkârımsınız. Ama artık abim değilsiniz. Ailem değilsiniz.
Aslanım, beni görmek istemişsin.
İbrahim Paşa döndü validem.
Malumatım var. Sonunda aranızın düzeldiğine çok memnun oldum. Hatice'm de öyle. Günlerdir ilk kez yüzü gülüyor. Paşamız da gereken dersi almıştır.
Ben de öyle umuyordum validem.
Ne demek bu?
İbrahim Paşa sadece nişan için teşrif etmiş. Bana sormadan gitmek istedi, ben de müsaade etmedim. Şu anda zindanda akıbetini bekliyor.
Nedir aklındaki? Neye karar verdin?
Düşünüyorum validem. Nerede hata yaptım diye soruyorum kendime. İbrahim'e, size, kardeşlerime, hatunlarıma, evlatlarıma karşı hep adil olmaya gayret ettim. Bu yüce kubbenin altında huzur içinde yaşayın istedim. Hürmetimi, merhametimi, kudretimi kimseden esirgemedim. Lakin görüyorum ki hatam buymuş. Herkes kendi derdine düşmüş. Kendi küçük menfaatlerinin peşinden koşar olmuş. Daha da kötüsü beni, iktidarımı bu uğurda kullanma gafletine düşmüşler. Yazık.
Kimselere suç bulma Süleyman. Bu huzursuzluk senin eserin. Hürrem'i de, İbrahim'i de yaratan sensin. Malum biri cariyenken nikahlı karın oldu. Diğeri has oda başınken veziri azamın oldu. Onları iktidarına sen ortak ettin.
Ben kime ne bahşettiysem geri almasını da bilirim validem. Siz artık Hatice'min yanına dönün. Bilhassa alakanızı esirgemeyin ondan. Bu gece sizin yanınızda kalsın.
Pargalı.
Hünkârım. Geldiniz demek.
Görüyorum ki ızdırap içindesin. Senin bu ızdırabına son vermenin vakti geldi.
Bırakacak mısınız beni?
Madem gitmek istiyorsun, git. Doğduğun, büyüdüğün topraklara git.
Hünkârım.
Pargalı, hakkını helal et.
Helal olsun. Ben İbrahim. Hünkârının derin gözlerinde her gün kendi cenazesini seyreden İbrahim. İbrahim Paşa'yı saltanatım altındaki memleketlerin korunması için serasker tayin ettim.
Ben yaşadığım müddetçe İbrahim Paşa bana sormaksızın her tedbiri almak, cezayı vermek hususunda yegane yetkilidir.
Sen bana seraskerlik makamının seni ölüme daha da yaklaştırdığını söyledin. Ben de seni bu korkunun esaretinden kurtarmak istedim. Herkes gibi sen de duy ve bil Pargalı. Senin canın benim teminatım altındadır. Bu kararla seni kendimden dahi koruyorum.
Sultanının gözlerine baktıkça ölüme koşarak giden, ölümüne kaza namazları kılınan İbrahim. Çıkartın artık şunu gözümden. Bırakın da şerefli bir asker gibi öleyim. Hünkârım.
Demek şerefli bir asker gibi ölmek istiyorsun Pargalı.
Alın artık canımı hünkârım. Bitsin bu ıstırap, korku artık. Sizin yüceliğinize yakışmaz. Yıllardır size ve hanedanınıza hizmet eden bu kulunuza çok görmeyin bunu.
Korkma Pargalı, bugün bu ızdırabına son vereceğim senin. Benim sabrımı, vicdanımı, adaletimi zorlama İbrahim. İkide bir mühür teslim etmek de ne demek oluyor? Ben sana nasıl güveneceğim, nasıl yürüyeceğim? Hadi ilk defa mühür teslim etmeni anlıyorum. Aşka hürmetim var. Hatice'me verdiğin kıymet beni memnun etti. Lakin bu defasına akıl sır erdiremiyorum. Bir heykel uğruna her şeyden vazgeçti.
Bir insanın bu kadar hissi hem de bu kadar hırslı olması tehlikelidir İbrahim. Bu seni hainlik noktasına taşır. Çirkin oyunlara, ittifaklara açık hale getirir. O heykel senin kibirinin eseridir İbrahim. Ben buna tahammül etmem. Kendimde dahi.
Kibir. Ben zavallı bir balıkçının evladıyım hünkârım. Bizim gibi kulların öyle kuvvetli hisleri yoktur. Olamaz.
Senin kafandaki bu kulluk meselesini de anlamak mümkün değil. Ne derin yaraymış.
Ne vakit unutmaya çalışsam her seferinde hatırlatıldığı içindir belki de.
Senin gibi üstün meziyetleri olan biri için bu büyük zaaf Pargalı. Öyle ki sen bu zaafın esiri olmuşsun. O yarayı ben değil, bir başkası da değil. Sen kendin kaşıyorsun. Yazık. Kendi kanında boğulacaksın. Ölmeden önce kiminle vedalaşmak istiyorsan söyle, derhal getirteceğim buraya.
Kimsenin gelmesine lüzum yok. Zira ben sizinle vedalaşmak isterim.
Öyleyse vedalaş, son sözlerini duymak istiyorum.
Hayat yolumuzun ortasında karanlık bir ormanda buldum kendimi. Zira doğru yol kaybolmuştu. İçimdeki korkuyu tazeleyen, balta girmemiş o sarp, o güçlü ormanı anlatmak ne zor.
Senin cehennemin karanlık bir orman değil Pargalı. Senin cehennemin burada. Avcumun içinde. Bu mührü taşıyacaksın Pargalı. Bu sana hem mükafattır hem ceza. Şimdi kalk ayağa. Sevgide güneş gibi ol. Dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol. Hataları örtmede gece gibi ol. Tevazuda toprak gibi ol. Öfkede ölü gibi ol. Her ne olursan ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bu tekke meselesinden burnuma kötü kokular geliyor. Muhtemel ki seninle uğraşacaklar. Sükunetini muhafaza et.
Siz merak buyurmayın.
Ayas Paşa zaaf göstermiş. Lakin ben kötü bir niyet olduğunu zannetmiyorum.
Elleri kolları bir hayli uzun hünkârım. Belli ki yokluğumda üzerinde baskı kurmuşlar.
Dışarı çıkalım, biraz hava almak istiyorum.
Elbette. Benim de size sunmak istediğim bir hediye var. Buyurun.
Pargalı bu mudur hediyem?
Antoine bu sabah geldi hünkârım, tamamlamış. Arzu ederseniz takdim etmek isterim.
Hünkârım beğenmediyseniz...
Malkoçoğlu, matrakçı ne dersiniz, nasıl olmuş?
Çok beğendim hünkârım.
Muazzam bir eser.
Evet, güzel olmuş. Beğendiğimi Antoine'a bizzat söyleyeceğim.
Hünkârım şimdilik görmeniz için buraya getirdim. Nereye koymamı emrederseniz naklini sağlarım.
Senin bahçende dursun Pargalı. Diğer heykellerin yanında.
Nasıl arzu ederseniz.
Yer.
Hürrem? Ne oldu, neyin var senin?
Yok bir şey. Sizi sıkıntılarımla üzmek istemem.
Derhal söyle, kim üzdü seni?
Mustafa. Şehzade Mustafa üstüme yürüdü. Ben sadece kendimi korumak istemiştim. Mahidevran bana resmen hakaret etti.
Ağalar!
Buyurun hünkârım.
Mustafa'yı çağırın, derhal gelsin.
Hünkâr, benim yüzümden evladınızla aranız açılmasın. Bu en çok beni üzer.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Yaklaş Mustafa.
Duydum ki bugün uygunsuz bir hadise vuku bulmuş.
Doğrudur hünkârım.
Bir de senden dinlemek isterim.
Validemle Hürrem Sultan tartışıyordu. Ne konuştukları beni alakadar etmez. Lakin Hürrem Sultan'ı validemin üzerine yürürken görünce dayanamadım. Hadise aynen anlattığım gibi vuku buldu. Eğer bir eksiğim ya da yanlışım var ise Hürrem Sultan buradalar. Düzeltsinler.
Lüzum yok. Kendisi de aynı şeyleri söyledi. Anlaşılan o ki bu mevzuda sen hatalısın Hürrem. Gereğini yapman icap eder. Bir an evvel şehzademden af dile.
Hünkârım, benim bir kusurum olduysa özür dilemekten gocunmam. Lakin ben bir kusur işlemedim.
Hürrem. Nasıl ki bu sarayda herkes sana karşı saygılı davranmak mecburiyetindeyse, senin de onlara karşı aynı hassasiyeti göstermen icap eder. Bilhassa Mustafa'ya karşı. Bu sarayda hiç kimse kendini şehzademden daha üstün göremez. Ne Mahidevran, ne validem, ne de sen. Şimdi derhal af dile.